Merhaba arkadaşlar. Bugün Money in the Bank Part 1'i çekeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk maçımız Dolph Ziggler ve Rey Mysterio. Ding ding ding. Konuşmayacağım ben. 1, 2, 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, ilk maç bitti. Rey Mysterio Dolph Ziggler'ı yendi. İkinci maçımıza geçelim. Ricochet, Matt Hardy. Ding ding ding. Yine konuşmayacağım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, ikinci maçı Ricochet kazandı. Direkt üçüncü ve en iyi maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada benim Undertaker figürüm yok. O yüzden bu büyük Mr. Anderson figürünü kullanıyorum. Büyük olduğu için de biraz Undertaker'a benzettim. Neyse başlayalım. Ding ding ding. Braun Strowman, Undertaker, yine konuşmuyorum. 1, 2, 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maçımız da bitti. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ikinci partta. Bay bay.